Merhabalar herkese, kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Bugün sizlerle çok güzel bir dua paylaşacağım. Benim de en çok sevdiğim ve okuduğum dualardan biridir. Değerli dostlarım, İsmi Azam dualardan biridir. Gerçekten hemen hemen hepimizin bildiği ama sırrı, sırları ve havasları hakkında herkesin aslında çok şey bilmediği dualardan biridir. Bu dua hangisi? La havle ve la kuvvetin illa billahil aliyyül azim. Değerli dostlarım, sözü fazla uzatmadan hemen havasına geçmek istiyorum. Her ne iş ve sebep olursa olsun çok kızmış, kanı başına çıkmış olan bir kimse havil ve kuvvet ancak Cenab-ı Hakk'ın olduğunu düşünerek üç kere La havle ve la kuvvetin illa billahil aliyyül azim derse inşallah Allahu Teala'nın izniyle hiddeti ve kızgınlığı geçer ve sakinleşir. Bu sinirlenip ve agresif olduğunuz zamanlardadır. Bizim de, bizlerin de okuyabileceği en güzel dualardan biridir. Oturduğu yerde hiddet eden kimsenin bunu okuyarak ayağa kalkması, hiddet ettiği zaman ayaktaysa okuyarak oturması uygun olur. Sinirlendiğiniz zaman diyelim ki biliyorsunuz değerli dostlarım, insanlar sinirlenip agresif olduğu zaman aklın üçte biri gidiyor. Ondan dolayı sinir gerçekten hafife alınamayacak şeylerden biri. Sinirlendiğiniz o zaman üç kere la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Eğer ayaktaysanız oturuyorsunuz ya da oturmuşsanız ayağa kalkmanız gerekiyor. Bunu üç defa söyleyeceksiniz. Bir başka havaslarından biri her gün sabah namazından sonra yine yedi defa la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim okuyan kimse kendisinin din ve dünyasına muzir olan bir işe giremez. Sizin nefret ettiğiniz sonradan başınızı ağrıtacak herhangi bir şeyle karşılaşmayacaksınız. Başladığı işlerde ise hayır ve e, hayır görür ve başarılı olur değerli dostlarım. La havle ve la kuvveti sabah namazından sonra yedi defa okumak. Değerli dostlarım, bir başka havası ise bir zorluğu ve sıkıntıya düşüp de kurtulmak isteyen bir kimse Cuma gecesi sabaha karşı kalkın. Mesela Cuma gecesi şöyle yapacaksınız. Diyelim ki bugün Perşembe akşam ezanı okunduktan sonra Cuma günü başlıyor. İsterseniz o zaman okuyun. Ya da e, Cuma gecesi sabaha karşı sabah ezanından bir saat önce kalkıyorsunuz. İki rekat hacet namazı kıldıktan sonra kıbleye dönüp bin sekiz yüz yedi defa la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Ya Rabbel Azim, havil kuvvet ve kudret azamet sahibi sensin. Beni bu zor durumdan kurtar Allah'ım veyahut da herhangi bir farklı bir isteğiniz, dileğiniz varsa dua ettikten sonra üç tane İhlas, bir tane Fatiha Şerif ve yedi kere de Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed derseniz Allah-u Teala duanıza icabet edecektir.
Değerli dostlarım, yine bu duanın başka bir havaslarından biri, bir kimsenin yanına girmeye mecbur olduğu herhangi bir kişinin karşısında, bu patronunuz olabilir veya gerçekten zulmüne maruz kalmış olmuş biri olabilir, bir devlet büyüğü veya hakimin yanına girmeden önce de on bir defa la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim okur. Sonra da yanına girerse o kimse tarafından iyi ve güler yüzle karşılanır. Yalnız püf noktalarından biri değerli dostlarım, giderken sağ adımla içeriye girmeniz gerekiyor. Gitmeden önce de on bir tane la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azimi okumanız gerekiyor. Değerli dostlarım, bu duanın bir başka havası ise devamlı söyleyen kimse hiçbir zorlukla karşılaşmaz. Mesela dışarı çıktınız, yürüyorsunuz, yemek yapıyorsunuz, oturuyorsunuz. Bunu devamlı sayısız bir şekilde de okuyabilirsiniz. Bunu devamlı söyleyen kimse dediğim gibi hiçbir zorlukla karşılaşmaz. Şer ve kıskanmalardan uzak kalır. Şeytan ve cin şerrinden de ayrıca korunmuş olacaktır. Değerli dostlarım, bir başka havasından biri ise haksız yere tutuklanan bir kimse ya da tutuklanmış yalnız pişman olmuş, biliyorsunuz. E, tutuklanmak, cezaevine girmek herkese nasip olabilir. Değerli dostlarım, aracınıza sürerken birine çarpmış olabilirsiniz. İnsanız, melek değiliz. Herkesin başına her şey gelebilir. Rabbim Teala oraya kimseyi nasip etmesin. Ama e, hiç kimsenin başına da gelmeyecek diye bir şey yok. Orayı, orası herkesin e, girebileceği yerlerden biri. Rabbim Teala içeride olan, e, haksız yere olarak e, içeride yatan bütün kardeşlerimize veyahut da bir suç işleyip de oraya düşmüş, sonradan pişman olmuş herkese gerçekten yardımcısı olsun. Hiç kimse için kötülükte bulunmamak gerekiyor. Haksız yere tutuklanan bir kimseyi kurtarmak için de yedi gece yatsı namazından sonra üç yüz on üç defa bu ayet okunursa Allahu Teala'nın izniyle cezaevinden kurtulmuş olacaktır. Bir başka havası ise bir düşmanın hiddetle üzerine saldırması durumunda bu kimse o düşmandan korunmak için tam bir inançla üç defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim derse düşmanın hiddeti geçer ve birçok defa bunlar tecrübe edilmiş değerli dostlarım. Aniden bir insanın hiddetine maruz kaldığınız, çok agresif üzerinize yürümeye başladı. O zaman ne diyeceğiz? Üç defa la havle ve la kuvvetin illa billahil aliyyül azim. Değerli dostlarım, bir başka havası ise cezayı hak etmiş bir zalim ya da yola gelemediği takdirde onu cezalandırmak istiyorsunuz. Ne yaptıysanız bir türlü yola gelmedi. Zulmünden kurtulamadınız. O zaman ne yapacaksınız? Cezayı hak etmiş bir zalimin yola gelemediği takdirde onu cezalandırmak için ondan kurtulmak niyetiyle Cenab-ı Allahu Teala İltica etmek dileyen kimse Perşembe günü oruç tutması gerekiyor. Akşam zeytinyağı ya da hurma gibi hafif herhangi bir şeyle iftar ederek akşam ile yatsı namazını kıldıktan sonra yatmalı, gece yarısından sonra kalkıp abdest alarak temiz bir yerde tenha ve yalnız olarak iki rekat namaz kıldıktan sonra dizüstü oturarak bin defa la havle ve la kuvvetin illa billahil aliyyul azim demesi gerekiyor. Değerli dostlarım, bunu dedikten sonra on bir tane salavat okuyorsun. Bittikten sonra on bir tane salavat e, getiriyorsun. Hangi zalimin niyetini okunursa okunsun Allahu Teala onu kahru perişan edecektir. Değerli dostlarım, bir, bir başka havası ise bir başkasının kalbini kendi sevgisiyle doldurmak isteyen bir kimse gece yarısından sonra kalkıp güzel bir abdest aldıktan sonra Allah rızası için iki rekat namaz kıldıktan sonra kıbleye dönerek oturduğu yerin çok temiz olması gerekiyor. Yüzüstü oturup bin defa la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim dedikten sonra Allahu Teala inşallah karşı tarafın kalbini ona bağlanmış olacaktır. İnşallah Allahu Teala'nın izniyle. Değerli dostlarım, başka bir havası ise temiz bir kabın içine yedi defa la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim yazılarak üzerine su konulup bu sudan herhangi bir hastalığa yakalanmış olan bir ruh hastanız varsa ya da farklı bir mesela cin çarpması olan kişiler varsa bunları içirilirse Allah'ın izniyle iyileşmiş olacaklardır değerli dostlarım. Değerli dostlarım, tabii ki bunun sırları ve havasları çok çok aşırı derecede fazla. Yalnız bunu okuyan daha önceki videolarımda da belirtiyorum. İsma olsun, hava, e, estağfurullah, ayet olsun, onun haricinde ne olursa olsun, hangi dua olursa olsun, dualara devam ettiğimiz müddetçe yarar ve faydalarını görürsünüz. Ondan dolayı bunun e, okuyan kardeşlerim zaten kendileri e, havaslarını yavaş yavaş sırlarına vakıf olurlar. Dualarda da istikrarlı olmak çok önemli bir şey. İnşallah sizler de okursunuz, yararlarını ve faydasını görürsünüz. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırırken kanalımda paylaştığım bütün dualardan feyiz bereket alıyorsunuz. Bundan eminim. Bununla ilgili belki yüzlerce mail alıyorum. Beni de dualarınıza dahil edin. Bunları okurken benim için de dua etmeyi ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.